İyi akşamlar sevgili seyirciler. Beyaz Futbol'a hoş geldiniz. Türkiye'nin en çok izlenen futbol programında Sinan Engin, Rasim Ozan Kütahyalı, Ahmet Çakar ve Abdülkerim Durmaz'la karşınızdayız. Fenerbahçe'nin bu akşam oynamış olduğu futbol, Çaykur Rizespor karşısında aldığı skor şu anda çok konuşuluyor. Hatta uluslararası medya bile, uluslararası basın bile şu anda Mourinho'nun maç içerisindeki tepkilerini, oyuncuların Skriniar'ın pozisyonunu, Dzeko'yu, En-Nesyri'yi hepsini konuşuyor.
Hayırlı olsun Ertemciğim, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Apo abimi tebrik ediyorum.
Çaykur Rizespor yönetimi diyor ki bir ara maçtan çekilmeyi bile düşündük. Ee, karşılaşmanın hakemi hakkında son derece son derece sert açıklamalar yapanlar var.
Çekilmeleri lazımdı vallahi.
Acun Ilıcalı'nın e, maç sonrasındaki açıklamaları da çok konuşuluyor. Bunların hepsini tartışacağız.
Acun tam politikacı olmuş vallahi billahi bak <laughs> o açıklamayı tam Süleyman Demirel, rahmetli Süleyman Demirel geldi. Acun Demirel. Acun Ilıcalı değil artık. Tam böyle rahmetli Demirel gibi bir açıklama. Sevgili Acun, artık sen Ispartalı Acun Ilıcalı'sın.
Acun Demirel dedi ya. Bırakmayın.
Ilıcalı değil. Acun Ispartalı hocam. Demirel. Süleyman Demirel. Gerçi Acun'un saçları var ama <laughs> kendisi Demirel gibi olmasın.
Ya niye eleştiriyorsun Acun'u sen şimdi?
Hayır, eleştirmiyor.
Ha ne var maçta, ne var yani?
Tam bir siyasetçi açık.
Hayır, maçta anormal ne var?
Aa!
Anormal ne, bir şey mi var maçta? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Sinan abim de bu diyorsa artık ben bir şey diyemem. Apo abimden bekliyorum. Ona saygı duyuyorum ama arkadaş bu maçta, yani bu maçı gözleriyle izleyen herkes, abi resmen maç Rize'den alındı, Fenerbahçe'ye verildi. Bu kadar açık bir operasyonu çok uzun süredir görmedim.
Allah Allah.
Ahmet Çakar'ın yanında haddime düşmez ama ben araştırdım sevgili seyirciler.
Sana hep söylüyorum ben hocam.
yüz elli senedir futbol oynanıyor. İlk bin sekiz yüz yetmiş beşte oynanmaya başlamış.
Oralar boşuna.
yüz elli senelik futbol tarihinde oyuncu çıkarken yavaş çıktığı için kırmızı kart gösterilen ilk maç bugün yaşandı, Türkiye'de yaşandı.
Ora bura bilmem ne boşuna.
E güzel işte, ne güzel ilkler yaşanıyor.
İlk kez oyuncu çıkarken, her zaman oyuncular yavaş çıkar. Bunlar doğaldır. İlk kez bakın yüz elli senelik futbol tarihi. bin sekiz yüz yetmiş beşte ilk maç İngiltere'de oynandı. yüz elli senedir ilk kez oyundan çıkan oyuncuya kırmızı kart gösterildi.
Peki oyundan çıkan oyuncu küfür ederse, oyundan çıkan oyuncu küfür ederse, hayır hayır oyundan çıkan oyuncu küfür ederse.
Resmen altı dakika. Abi ondan sonra olmuş ama o. O eyvah, Ertem'le başladı baba, hayırlı olsun. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu şampiyonu Fenerbahçe'dir.
Ertem de başladı diyor.
Fenerbahçe, Ertem de Ertem, Ertem barometre gibidir.
Vay paşa baba vay, paşa baba, paşa baba,
Ertem Şener'e bakın, barometredir Ertem.
paşa baba.
O hemen o trendleri hisseder. Hayırlı olsun. Fenerbahçe'nin şampiyonluğu, Ali Koç'u tebrik ediyorum. iki bin yirmi beş şampiyonu Fenerbahçe'dir.
Senin
Galatasaraylar siz de şey olmayın kardeşim. Bu sene de Fenerbahçe şampiyon olacaktı. Karışmayın kardeşim siz. Oturun.
Bitti. Bitti
Daha
Şimdi Abdülkerim abi seni
kardeşim bu.
yok.
hiç kesmedi.
Bu sene iş bitmiş, hayırlı olsun.
Sen yok yok.
Abdülkerim abi hiç kesmedi seni. Sen de lütfen Abdülkerim abininkini kesme.
Yok daha konuşabilir de, konuşabilir de.
<coughs>
Yani kons yok kon, konuşabilir.
Ya baba tabii Apo abimi de ben hiç kesmeyeceğim. Zaten aramızda biz o centilmenliği sağladık.
Hayır biz
Ama ama sevgili Ertem.
Paşa paşa. Efendim.
Ya kardeşim burada bir Amrabat.
konuşabilirsin. Sor.
Kardeşim sen büyükelçi misin? Amrabat büyükelçi misin sen? Hem futbolcu hem de büyükelçi misin? Diplomatik dokunulmazlık mı kazandın ya? Diplomatik dokunulmazlık var, Amrabat'a kırmızı kart verilemez. Şu an kural bu.
Abdülkerim abi yana koyun abi.
İki. İki. Fenerbahçe gol atmadan ilk yarı bitemez. İkinci kural. İlla altı dakika uzatılır, yedi dakika, sekiz dakika. Ve Fenerbahçe ısrar, iddia ediyorum.
Self kontrol.
doksanıncı dakikaya girelim. iki iki olsaydı doksan artı on yedi, doksan artı on sekiz, doksan artı on dokuz hepsi yaşanırdı. Fener gol atana kadar bugün adını bile anmak istemediğim, RTÜK kuralları sebebiyle ağzımı zor tuttuğum, o hakem bile denemeyecek adam denir mi onu da bilmiyorum, Ahmet Çakar'a soracağım.
Ya yapma yapma. Adam bile denir mi? Ne demek?
Abi bugün o hakem düdüğünü asmazsa Galatasaray Spor Kulübü de kulüp kulüp değildir.
Aa Rasim adam. Hayır. Adam tabii ki. Ra
Kendi kulübüme de dalıyorum. Dursun Özbek sen başkansan ona düdük astırırsın. Astırmıyorsan bir şey diyemem. Hakem hakem değil ya. O ne o ya? Bu adam değil. Böyle şey olur mu ya? Abi yapmayın Rizeliler. Bak bugün var ya üçüncü Rize isyanı falan çıkardı yani. Vakti zamanında Rize'de isyan çıkmış biliyorsun. İşte neyse tarihe girmeyelim. Jandarma gelmiş müdahale etmiş. Türküsü bile var. Atma jandarma, yapma jandarma.
dur dur şimdi değil.
Vallahi yapacağım, şapkada takacağım. Bu ne abi ya? Ya bu Rize isyanı çıkardı ya. Gerçekten bugün zaten bizde işte ki hiçbir yerde olmayan o görüntüler var.
Şimdi değil. Hayır.
Yani ben bu kadar operasyon maç az görmüşümdür. Yani dediğim gibi yüz elli senelik futbol tarihinde oyundan çıkan oyuncuya kırmızı kart yok. Bak Ahmet Çakar burada. Hakem otoritesi. Onun yanında benim haddime düşmez. Ama bu kadarını görmedim hocam. Bu kadarını görmedim. Benim söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Bir, bir Abdülkerim abiye dönelim. Abdülkerim abiyi küstürdün yine.
Ya ben küsmedim, küs, küsmedim.
Abdülkerim abi.
Ben artık saçmalıklara alıştım. Onun için hani çok küsmeyi bırak yani şaşırmıyorum da artık gayet normal geliyor bana, klasik klasik bir Fenerbahçe galibiyeti. E, aynı tipler, aynı simalar, klasik. on dakikadır da bak hem ben konuşmuyorum. Sen de güzel bıraktın onu. E, hangi ne şimdi onu söylediğin üstüne ben ne söyleyeyim? Yalanlar, uydurma şeyler. Bağırıyor, çağırıyor, canı yanmış. Hangi yalanını düzelteyim? Yani dünya futbol tarihinde bir de yüz elli yıllık tarihte geç çıktığı için atılmış. Yalana bak, algıya bak. Yalana bak, algıya bak. Adam kendi Instagram sayfasında bile paylaşım yapıyor atılan oyuncu. Hakeme o söyleyemediğimiz fe, F U C K'li kelimeyi söyledim.
F nokta U.
Bunda ne var diyor. Avrupa'da bu hep söylenir diyor. Halbuki bu ülkede o kelimeyi söyledin mi atılıyorsun. Hatta daha zayıflarını stupid, aptalca bir karar dediği için Fred Dank diye anında atılıyor. Şimdi bütün bunlar varken bu Rasim yani bir yalan beyanla hadi bilmiyor deyip tamam bilmiyorsun bilmiyorsun. Adamın paylaşımından haberin yok belli Ghezzal'ın ne dediğini. Burada milyonlarca Beyaz T V izleyicisine ağır çıktığı için kırmızı kart gördü diyor. Yani şimdi ben bunun deve hikayesi var ya, peygamber ismi o değil bu, deve değil deve kuşu, anladım mı?
Çakar yorum.
Hangisini düzelteyim? Dolayısıyla önce böyle bir Fenerbahçe galip geldiği için içi yanan falan insanlar bence konuşsunlar rahat rahat. Ben çünkü yoruldum artık. Aynı hafta her hafta aynı şeyleri yaşamaktan yoruldum. Tamam mı? Konuşsunlar, fikirlerini söylesinler. Sonra teveccüh gösterip beni de dinlerseniz ben de yorumlarımı yaparım. Şimdilik söyleyeceğim bu kadar.
Hocam <clears throat> Fenerbahçe Galata, Fenerbahçe Galatasaray diyoruz hep. Galatasaray biriyle oynadığı zaman Galatasaray Fenerbahçe, Fenerbahçe biriyle oynadığı zaman Galatasaray. Hep böyle sanki lig Galatasaray ve Fenerbahçe üzerinde dönüyor. Hakemler hep tartışılıyor. Bugünkü maç için neler söyleyeceksiniz?
Bugünkü maç asla masum bir hakem hatası değildi.
Bravo.
Bugünkü maç hakem tıpkı Kennedy cinayetinin suikast zanlısı Lee Harvey Oswald gibi maalesef sahada kullanılmıştır.
Bravo.
Sebeplerini açıklayacağım. Şimdi C I A dosyaları açıklanıyor, Kennedy cinayeti. C I A Lee Harvey Oswald'ın cinayet mahalli olan Teksas'a geldiği zaman bu cinayeti işleyip Lee Harvey Oswald'un üzerine yıktıkları C I A'nin gizli kalmış belgelerle yavaş yavaş ortaya çıkıyor.
Müzik.
Resmen.
Şimdi adama sorarlar. İçimizdeki en futbolla ilişkisi olmayan adam yine on beş yıldır olan Rasim'dir. kırk yılımız, elli yılımız geçmiştir. Bu hafta iki tane çok kritik maç var. İki takım da Avrupa'dan dönüyor. Biri Midtjylland'dan dönüyor. Biri Ajax'tan, Amsterdam'dan dönüyor.
Bir de Twente.
Artık her puan kaybının şampiyonluk kadar önemli olacağı veya şampiyonluğun yüzde elli ellilere gelebileceği tablo oluşurken Türk milletine soruyorum. Burak Pakkan sizce şimdiye kadar ömrü hayatında içeride veya dışarıda kaç Fenerbahçe, kaç Galatasaray maçı yönetmiştir? Süper Lig. Cevap sıfır sıfır.
Sıfır. Sıfır. İlk defa yönetti.
Hayatında bir tane Fenerbahçe'nin hazırlık maçını yönetmiş.
Sıfır.
Onu kaleci antrenörü falan da yönetebilir. Bir de Galatasaray'ın Ümraniye ile Ziraat Türkiye Kupası'nın maçı yönetmiş.
Kaleci.
Bunun adı şudur. Son derece yeteneksiz. Ki bunca yıldır bir yere gelmemiş. Son derece deneyimsiz ki hayatında hiç Fener ve Galatasaray'ın Süper Lig maçı yönetmemiş bir adamı sen böyle ölümcül bir maça koyarsan Bir defa Abdülkerim'in itirazını şimdi bir lafla çürüteceğim. Diyelim ki F O off dedi. Kendi dediği gibi. Küfür değil mi bu?
Hı hı.
Beyler, küfürün cezası direkt kırmızı karttır. Oysa ki hakem Ghezzal'ı iki sarı karttan attı.
Bravo.
Demek küfür diye bir şey yok. Yani raporuna hakem Ghezzal bana küfür etti derse kendinle çelişir.
Adam
Küfürün cezası,
Peki Ghezzal'ın yazdığı ne hocam?
yani
tamam bir dakika tek.
Sonra.
adam itiraf, adam cinayet işledim diyor, işlemedin diyor bak.
Müsaade et, müsaade et. Abi gülmeyin.
Ha.
Ben sizi hiç
E komik.
Ben dinliyorum hocam.
istismar etmedim. Sizi rencide etmedim.
Hocam ben seni dinliyorum ya.
Komik.
Ben Türkiye'ye soruyorum.
Ben seni dinliyorum.
Komik.
Ben seni dinliyorum.
Türkiye'ye soruyorum.
Evet.
Adli yargıda ve spor yargısında bir şahıs hakeme küfür ederse, eğer bu küfürse, küfür ederse cezası direkt kırmızıdır.
Tamam. Direkt kırmızıdır. Kırmızıdır.
Oysa ki Raşit Ghezzal bugün direkt kırmızıdan atılmadı.
Hafif küfür olursa ne oluyor?
İki, bir dakika, hafif küfür yoktur.
Ne ya, nasıl yani?
Hafif, ona itiraz denir. Bir defa sıkıntı şu, sıkıntı şu, sıkıntı şu.
Hafif küfürde sarı olmaz mı hafif küfür? He.
Raşit Ghezzal olayını tekrar izleyelim. Hakemin suratına bakıyorum, Raşit'e bakıyorum. Hakem almış olduğu tırnak içinde veya için içini yiyen durumdan vazife çıkartma uğruna dakika yetmiş sekiz iki bir galip, ben ne yapacağım dedi. Böylesine bir kırmızı kartla kendini ele verdi. Tekrar söylüyorum. Bir oyuncu yavaş çıkıyor diye sarı kart veremezsiniz. Hakem verdi. Diyelim ki ondan sonra sarıyı yedikten sonra Raşit Ghezzal F ile başlayan of'la biten o küfürü etti. O zaman direkt kırmızı çıkart. Ben senin alnını öpeyim. Orada da sarı kart çıkarttı. Dünyanın hiçbir ülkesinde oyundan çıkarken bir oyuncu geç çıkıyor diye sarı kart gösterilmez. Bir oyuncuya bunu gösterebilmen için bir, ya futbol hakemliğini bilmiyorsun, ya geri zekalısın, ya da kötü niyetlisin.
Operasyon. Aynen.
Hani yavaş, hayır böyle yavaş yavaş yürürken çıkarmazlar mı kart?
Kolayı vardır söylüyorum. Hayır, yavaş yavaş yürüyorsan böyle yaparsın yan hakemlerine.
O görüntüyü versenize.
Klasik kla kalecinin yavaş hareketiyle bir oyuncunun sahadan çıkma yavaşlığı aynı şey değildir.
Peki yavaş kaleci mesela yavaş hareket ediyor, uyarıyor sarı kart. Yavaş. Yani hocam niye biliyor musun sana bunu söylüyorum?
Bir de
Aynı şey değildir.
Sana söylüyorum ki iyice bir dakika.
hakem Sinan abi Ghezzal'ı önce provoke ediyor. Sarı kart gösteriyor. O provokasyondan sonra ikinci sarıyla kırmızı kart.
Niye anlat? Sana niye soruyorum? Bir dakika Rasim. Bir dakika Rasim. Sana niye soruyorum ki?
Tam kumpas.
Tam bunu aynen seyircilerimiz tam anlayacağı şekilde.
Abdülkerim abi.
Tekrar söylüyorum.
Ben biliyorum.
Kalecinin organize bir şekilde veya bir oyuncunun topu alır, o ona bırakır.
Ben biliyorum. Ben de ne söyleyeceğimi biliyorum.
Bunlara sarı kart. İki şeyden sarı kart gösteremezsin. Bir, bir oyuncu yavaş çıkıyor diye bunu ilave edersin. Klasik oyundan çıkmanın dakikası otuz saniyede, yarım dakikadır. Onu bir dakika kabul edersin.
Evet.
İki, bir oyuncu oyun devamı esnasında nereye yığıldı?
Tamam.
Ayağım ağrıyor dedi. Velev ki şey, sahtekarlık, velev ki dümen. Hayır, sen dümen yapıyorsun, kalk ayağa diye sarı kart gösteremezsin. Bak bunlar kurallardır.
Artı sen adama durup dururken yavaş çıkıyor de sarıyı verirsen ben
Hocam ben çok yavaş çıkan, bu çok yavaş çıkıp da sarı kart gören çok gördüm.
bir dakika
No.
Ben çok gördüm, çok gösteriyor.
Ama kırmızı yok.
ben görmedim. Ben ben hayatımda
Nasıl görmedin ya? Çok gösteriyor. Adam yavaş yavaş gidiyor böyle.
Sakatken ama.
ben ben hayatımda yavaş çıkıyor diye bir
Hakem çağırıyor, bir tane gösteriyor. Ben çok gördüm ya. Aa.
Kırmızı gören hiç yok.
adama ha kanun müsaade et, kanunen gösterirsin, o eskidendi.
Vakit geçiriyor diye ya var hocam. Aa.
<clears throat> Eskiden şu anda şu anda mesela top çıkıyor, topu alıyor, tribüne atıyor.
Tabii. Yeni kurala göre mümkün değil.
Eskiden zamanı geciktirmek için gösterirdin ama şimdi altı top olduğu için, yenisi geldiği için o suç olmaktan çıktı
Ee, çıktı. Buraya.
Onunla değiliz.
fikren diyorum. Hı.
Ben yavaş oyundan çıkan çok sarı kart gören futbolcu gördüm.
Gelelim şimdi. Artı, artı. Devam ediyorum.
Tamam.